Selamlar efendim, ben Şatır. Videoma hoş geldiniz. Bu videoda oyuna bir nokta sıfır yamasıyla gelip iki nokta üçte yani Anniversary banner'ında rerun alan Yinlin karakterinin yeteneklerinden, ekolarından, silahlarından ve takım kurulumlarından bahsedeceğim. Eğer videomu beğenirseniz ve beni desteklemek istiyorsanız beğenip abone olmayı unutmayınız. O zaman rehberimize hızlıca başlayalım efendim. Yinlin beş yıldızlı Electro Rectifier kullanıcısıdır. Kendisi alan dışından hasar verip kendisinden sonraki karakteri güçlendiren bir sub D P S'tir. Karakterimizin skill'lerinden açıklamaya başlayalım efendim. Forte'si, karakterin normal saldırıları, Resonance Skill, Resonance Liberation ve Intro Skill rakiplerin üzerine Sinners Mark yükü bırakır. Yinlin alandan çıkarsa bu yük direkt kaybolur. Yinlin Forte barında yüz yüke kadar Judgment Point biriktirebilir. Yinlin normal saldırıları ve Resonance Skill ile hasar verirse Judgment Point yükleri yenilenir. Peki bu Forte'deki Judgment Point yükü ne işe yarıyor derseniz, Yinlin'in Judgment Point yükleri yüz yüke ulaşınca Heavy Attack ile yüz yükü tüketip geniş bir alana hasar verir. Eğer Sinners Mark ile işaretlenmiş biri hasar verirse Sinners Mark yükü Punishment Mark'a dönüşür. Bu dönüşüm on sekiz saniye sürer. Punishment Mark ile işaretlenmiş düşmanlara vurursak üzerlerine yıldırım düşerek hasar yerler. Bu hasar Yinlin'in alandan çıksa da devam eder ve her saniye tetiklenebilir. Ayrıca Punishment Mark ile işaretlenmiş bir düşmana vursak bile işaretli tüm düşmanlara yıldırım düşmeye devam eder. Resonance Skill. Yinlin kuklası ile hasar verip Yinlin'i Execution moduna sokar. Ayrıca tekrardan Resonance Skill'i kullanarak ekstradan hasar verebilirsiniz. Yinlin daha demin bahsetmiş olduğum Execution moduna geçince ne oluyor diye soracak olursanız Basic Attack ve Dodge Counter hedefe isabet ettiğinde bir adet Electromagnetic Blast tetikliyor. Basic saldırıların her aşaması ve Dodge Counter bu Electromagnetic Blast'ı bir defa tetikleyebiliyor ve en fazla dört defa tetiklenebiliyor. Electromagnetic Blast ise Sinners Mark tarafından işaretlenmiş her düşmana hasar veriyor. Resonance Liberation yeteneği diğer yeteneklere kıyasla biraz daha basit kalmakta ve sadece büyük bir alana hasar vurmakla kalıyor. Intro skill'ine rakiplere hasar vururken Outro skill'ine geçtiği karaktere yüzde yirmi elektro, yüzde yirmi beş Resonance Liberation Damage bonus kazandırır. Bu buff on dört saniye sürer. Videomuza devam etmeden önce videolarıma sponsor olan Hesap nokta com nokta tr'den bahsetmek istiyorum. Hesap nokta com nokta tr üzerinden birçok farklı oyun ve uygulamalardan indirimli içerikleri satın alıp hızlı ve güvenilir şekilde hesabınıza aktarabilirsiniz. Ayrıca içeriğini yaptığım Wuthering Waves oyununda da uygun fiyatlara Lunite satın alabilmektesiniz. Videonun açıklamasında ve yorumlarda bıraktığım link üzerinden Hesap nokta com nokta tr'ye giriş yaparak bu avantajlardan sizler de faydalanabilirsiniz. Birinci yükseltme özelliğinde Yinlin Rezonans skill'inin birinci aşamasını kullandığında kritik oranını beş saniyeliğine yüzde on beş arttırır. İkinci yükseltme özelliğinde ise Sinners Mark ile işaretlenmiş düşmanlara Rezonans skill'inin ikinci kullanımıyla hasar verirse hasar yüzde on artar ve Yinlin'in saldırısı dört saniyeliğine yüzde on artar. Skill yükseltme sırasında Forte, Resonance Liberation ve Rezonans Skill yükseltmeniz yetecektir. Intro ve Basic saldırı yükseltme gereğiniz bulunmamaktadır. Gelelim temel niteliklere. Yinlin için en az bin dokuz yüz, ideal olarak iki bin yüz ve üstü bir atak değeri elde etmeniz gerekecektir. yetmiş civarı bir kritik oran, iki yüz elli civarı bir kritik hasar karakteriniz için gayet ideal değerler olacaktır. Enerji yenilemesi olarak substatlardan yüzde yirmi ila yüzde otuz arasındaki bir enerji yenilemesi niteliği size yetecektir. Son olarak substatlarda otuz ve üstü değerlerde skill damage bonus bularak hasarınızı daha fazla arttırabilirsiniz. Echo tercihleri. Yinlin'in aktif olarak kullanabileceği üç Echo seti bulunmak. Void Thunder seti karakterin elektro damage bonusunu arttırdığı için karakteri D P S olarak oynamak isterseniz güzel bir settir. Eğer coordinated ataklarınızı güçlendirmek istiyorsanız Empyrean Anthem setini kullanabilir veya geçtiğiniz karakterin hasarını arttırmak istiyorsanız Moonlit Cloud setini kullanabilirsiniz. Main slot'a eğer Void Thunder setini kullanıyorsanız Nightmare Tempest Maps ile Electro ve Skill Damage'ini yüzde on iki arttırabilir. Eğer Empyrean Anthem setini kullanıyorsanız Hecate ile Coordinated Attack hasarınızı arttırabilir. Eğer Moonlit Cloud setini kullanıyorsanız Heron ile geçeceğiniz karakterin hasarını arttırabilirsiniz. Peki Echo'larda ana ve alt statlarda ne olmalı? dört cost'la eksiğinize göre crit rate veya crit damage takabilirsiniz. üç costluklarda yüzde atak ve Electro Damage bonus arasından hangisinin alt statları daha iyi gelirse onu kullanabilirsiniz. Bir costluklarda tekrardan yüzde atak takabilirsiniz. Alt stat olarak temel niteliklerde de bahsettiğim gibi kritik hasar, kritik oran, yüzde saldırı, enerji yenilemesi ve skill damage bonus en iyi tercihleri olacaktır. Ekstradan gelen yüksek rol düz saldırıları da kullanabilirsiniz. Silah tercihlerinde kendi silah String Master en iyi tercih olacaktır. Standart silah ile arasında yüzde yirmi üçlük bir fark olmaktadır. Eğer elinizde Zhezi'nin silahı varsa bu fark yüzde on yediye düşmektedir. Eğer Yinlin'i almayacaksınız bile silahını almanızı şiddetle öneririm. Bunun sebebi silahın sağladığı bufflar belli bir attribute ve nitelik yerine direkt saldırıyı güçlendiriyor olması. Diğer dört yıldız tercihlerini de ekranda görmektesiniz. Gelelim rezonans chainlerine. S bir rezonans skillinin birinci ve ikinci kullanımının hasarını yüzde yetmiş arttırır. S iki rezonans skill Electromagnetic Blast ekstradan beş Judgment Point ve rezonans enerji yeniler. S üç Punishment Mark'a sahip olan düşmanlara yapılan Coordinated Attack saldırısının hasar çarpanı yüzde elli beş artar. S dört Coordinated Attack ile düşmana vurulduğunda tüm takımın saldırısı yüzde yirmi artar. S beş Resonance Liberation eğer Sinners Mark veya Punishment Mark'a sahip bir düşmana isabet ederse fazladan yüzde yüz hasar verir. S altı Resonance Liberation kullandıktan sonra ilk otuz saniyede Yinlin Basic Attack ile düşmana vurduğunda Furious Thunder tetiklenir ve düşmana hasar vurur. Her Basic Attack Furious Thunder'ı bir defa tetikleyebilir ve maksimum dört defa tetiklenir. Yinlin'de S üç ve S altı dışında maalesef ki o kadar yararlı bir rezonans chain özelliği bulunmamaktadır. Eğer Yinlin'i çok seviyorsanız da S üç ve S altıyı almanızı da çok fazla önermem. Rezonans chain mi yoksa silah mı diye sorarsanız kesinlikle silah öneririm. Hem global kullanımı hem de diğer rezonans chainlerine göre daha fazla bir hasar artışı sağlamasından kaynaklı gönül rahatlığıyla silahını alabilirsiniz. Takım kurulumları. Yinlin'in takımlarında genel olarak sub D P S olarak kullanılır. Yinlin'in destekleyebildiği karakterler Electro ve Liberation'dan güçlenen karakterlerdir. Ama Electro ve Liberation Damage bonusundan güçlenmese bile Jinhsi takımlarında Coordinated Attack yaparak Jinhsi'nin fortesini doldurabildiği için aşırı verimli olmasa da tercih edilebilmekte. Kullanılabildiği takımlar ise Xiangleo, Yinlin, Shorekeeper, Calcharo, Yinlin, Shorekeeper, Jinhsi, Yinlin, Shorekeeper olarak örnek verilebilir. Ekstradan D P S Yinlin oynamak isterseniz şu an için Yinlin, Lumi, Shorekeeper en iyi tercih olacaktır. Eğer Lumi S altı değilse Lumi yerine Taoqi tercihi de yapılabilir. Kombosu. Ulti ile kombonuza başlayıp Rezonans skill'i kullanıp dört adet normal saldırı yaptıktan sonra tekrardan rezonans skill'i kullanacaksınız. Ardından Forte barı doluysa Heavy Attack yapıp Forte atıp Also dolunca sıradaki karaktere geçiş yapacaksınız. Genel fikirlerim. Yinlin diğer sub D P S'lere göre verimlilik açısından biraz geri kalsa da Electro ve Liberation'dan güçlenen karakterler ile birlikte rahatlıkla oynanabilir. Konserto enerjisini yenilemek birazcık acı çektirse de Coordinated Attack ve alan içi saldırıları rolüne göre gayet iyi durumdadır. D P S Yinlin yapmak isterseniz maalesef ki diğer D P S'lere göre geri kalmakta ama düzgün kasıldığı sürece çok rahat olmasa da oynanabilir bir durumdadır. Yinlin'i seviyorsanız alabilir ama sevmiyorsanız almanızı pek önermeyeceğim bir karakterdir. Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim efendim. İyi günler dilerim.
I can hear the bell of fate sound. It's high time to turn it around. Will the prophecy manifest? Will I be the maiden who's blessed? Then I will walk down the glory path, bring honor and brightness back. Wipe out all the enemies in sight. There's no turning back this time. Will it realize, will it realize? Will the laurel be placed on my head? One day we shall cheer and dance, making joy forever. Then I will walk down the We hide, bring honor and brightness back. Wipe out all the enemies in sight. There's no turning back this time. Will they realize? Will they realize? Will the laurel be placed on my head? One day we shall cheer and dance, making joy forever.